Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün rızık ve müjdeli haberler için inşallah e, okuyacağınız çok çok özel dualardan bahsedeceğim. En fazla hocam iki günde, üç günde bundan etki gören bir sürü arkadaşım var. Harika, harika hocam. Tesirini çok hızlı göz, böyle jilet gibi dediğimiz, şimşek gibi dediğimiz terkiplerden bir tanesini bugün inşallah öğreneceğiz. Hem Arapçasını hem de Türkçesini sizlere paylaşacağım. Manasını da öğreneceğiz. Beraber de okuyacağız bu duayı, tamam mı? Ben de istiyorum hocam, bana da rızık için, işte müjdeli haberler için güzel ve isteklerim var. Beklenti içerisinde olduğum e, durumlar var. Onlar da e, muradıma ermek için ne okuyayım diyenlere işte cevap. Öncelikle sizlerden duam, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden inşallah nasibinizi alın kardeşler. Birer amin yazın. Abone olun kanalımıza da. Teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun cümlenizden. Kardeşler, okunacak dua şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rab bicahi sahibil vesile seyyidina ve nebiyyina ve habibina ve kurrati uyunina ve nuri ebsarina habibike Muhammedinil Mustafa ve rasulikel murteza ve nebiyyikel mucteba havil halena ila ahsenil hal ya muhavvilel havli vel ahval. Amin. Bu kadarcık bir dua dünya kadar fayda. Allah Allah. Efendimizin vesile edildiği, onun hürmetine ya Rabbi denilen bir dua, bence güzelliği de zaten buradan geliyor hocam. Duayı bir daha okumak istiyorum ya. Çok güzel bir dua hocam. Bak çok fayda görenler var. İyi dinleyin. Allah için tekrar edebiliyorsan ben, benle beraber tekrar et. Ya da en azından amin, amin diye ben böyle her okudukça sen de aminlerinle katıl, eşlik et duaya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rab bicahi sahibil vesileti seyyidina ve nebiyyina ve habibina ve kurrati uyunina ve nuri ebsarina habibike Muhammed. Amin. El Mustafa ve Rasulikel Murteza. Amin. Ve nebiyyikel Mucteba. Amin. Havil halena ila ahsenil hal. Amin. Ya muhavvilel havli vel ahval. Amin, amin, amin.
Anlamı da şu can kardeşlerim. Ey Allah'ım, vesile sahibinin yüzü suyu hürmetine senden diliyorum. Rabbim, Peygamberimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O bizim gözlerimizin nurudur. O bizim Habibimiz Muhammed Mustafa'dır. Halimizi en güzele eriştir ya Rabbi. Ey her hali, her durumu en güzel şekilde değiştiren Rabbim. Amin. İşte arkadaşlar okuyacağımız dua bu. Bu da anlamı yani. Arapçasında söyledim. Türkçe anlamında söyledim. Ve bu güzel haberlere, rızıklara, müjdelere çok hızlı bir şekilde nail olmak istiyorsanız bu duayı okuyunuz. Bu bir. İkincisi de bir tane boynunuza taşımanız için size bir dua kolyesi göndereyim hocam. Gümüş çerçeveli, akik taşlı dua kolyesi. Bu kolyeyi hocam bak ben yıllardır boynumda taşıyorum. Buradan da kardeşlerimize ulaştırmak isterim. Hem okurum bunun kitabından, hem duaları üzerimde taşırım. Hatta zaman zaman böyle müsait oldukça ben bu duaları böyle suya okurum. Ondan sonra şifa niyetine ya Rab deyip, rahmetinle, bereketinle, hayır niyetine deyip böyle o suyu da içerim ve istifade ederim. Şimdi size bugün bu dua kolyesini göndermek istiyorum can kardeşlerim. Dua kolyemizin ön yüzünde, arka yüzünde Cenab-ı Allah'ın ismi azamı kuvvetinde diyebileceğimiz iki tane dua yazıyor. Bu dualar bir tanesi Esma-i Erbain duasının üçüncü esması, bir tanesi de Esma-i Erbain duasının on beşinci esması. Zenginlik duası, korunma duası. En çok bana sorduğunuz bugüne kadar anlattığım sohbetlerin altlarında, yorumlarda böyle incelediğimde karşılaştığım en çok sorulan ve merak edilen dua konusu. Bir, zenginlik duaları, bereket duaları, rızık duaları. İki, korunma duaları. Nazardan, sihirden, büyüden, kötülüklerden Allah'a sığınmak için hangi duaları okuyalım? İşte kardeşlerim gelin bu güzel duaları sizlerle buluşturalım. Bu dua kolyesini akik taşının üzerine yazdık hocam duaları. Kolyemiz akik taşlı kolye. Akikle ilgili zaten Peygamberimizin hadisi şerifleri var. E, hadis-i şerifte akik takmak berekettir diyor hocam. Akik yüzük, akik küpe, akik kolye hepsi aynı. Akik taş üzerinde bulunduranın e, akıbeti hayır olur.
Anladın mı? İşi gücü rast gider. Yani akik vücuttan böyle kötü enerjileri alır. Allah'ın izniyle. E, enerjinizi yükseltir. Çok ciddi manada e, faydalar görürsünüz. Akikle alakalı yani gerçekten kaçırmamanız lazım. Bak internette falan ruhsal rahatlama yakalamanızı sağlar. Negatif enerjiye karşı sizi korur. Enerji verici özelliği bulunduğu için kişiler yanında taşıdığında daha enerjik hisseder. Ondan sonra işlerinizde daha verimli olmanıza son derece yardımcıdır. Yorgunluk ve stresin azaltılmasında etkilidir. Kişisel bir tılsım olarak birçok kişi tarafından kullanılıyor değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Bugün de isterim ki sizler bu e, akik e, taşlı dua kolyesinden alın. Bundan siz de istifade edin değerli kardeşlerim. Bu kolyeden isteyenler WhatsApp'tan bana yazsınlar. Kolyenin yanında bir dua kitabı göndereceğim. Bütün bereket duaları, zenginlik duaları, korunma duaları, kendin için, çoluk çocuğun için, ailen için, ömrün boyunca okuyacağım bütün dualar hocam şu kitapta ya. Kaçırmaman lazım. Bugün bedava gönderiyorum. WhatsApp'tan yazın. Kolyenin yanında hediye. Kitaptaki duaların dua afişini yaptım. Çünkü o kırk duayı kim yazıp üzerine taşırsa, evine asarsa asıldığı yere, bulunduğu yere bereket yağar diyor. İşte o kırk tane dua burada. Esma Yerbay'ın dua afişi evine, iş yerine, arabana as. Hizbul Masum dua afişi, korunma duası. Bütün kötülüklerden, kötü gözlerden, kötü insanlardan, fesat insanlardan, sihir, büyü, nazar gibi şeylerden korunmak için Hizbul Masum duası. Bu duanın aynı zamanda küçük halinde yazdırdım. Cepte taşımalık cep duası. Çantanda, cebinde taşırsın. Üç tane de bundan gönderiyorum size, tamam mı? Cep duası. Önünde, arkasında dua yazıyor arkadaşlar. Güzelce bunu ambalajlayıp, kaplayıp size göndereceğim. Çantanda, cebinde taşırsın. Bir de Hilye-i Şerif. Ailevi muhabbet için çoluk çocuk laf söz dinlesin, zihin açıklığı olsun, muhabbet çoğalsın, nazar, sihir, büyü size yaklaşamasın diye Hilye-i Şerif. Bu anlattıklarımın hepsi kolyenin yanında bedava geliyor. WhatsApp'tan yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.